Bir yere nereye geldik lan? Ah, şurada bir oda var. Ey. Oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum be. Oğlum bu. Buraya ışınlandık. Hazır buraya öğretmen odası gibi bir şey. Ha. Lan sen. Ay. Ha? Ben be İrem Hoca'yla konuştum. Çok matematikten çok geri kaldığını söyledi. Boş boş etrafta dolaşan bir tip olduğunu söyledi. Ve artık İrem Hoca falan yok. Bu matematiği sana ben öğreteceğim. Ve İrem Hoca falan yok. Anla artık, değil mi? Şimdi ben, ben gidiyorum. Sonra anda var ya, gidin sınıfa. Çabuk. Çabuk dedim size. Lan çabuk. Çabuk. Ne gidin sınıfa. Hemen. Hemen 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 hemen. Çabuk hemen. Ne gidin lan buradan. Oğlum bak gidin. Tamam abi, vallahi gideceğiz. Oh oh oh. Ne oluyor lan? Ay ay. Oğlum, oğlum ne bakıyorsun oğlum? Sen, sen de git defterleri topla. Tamam abi. Tamam. O iş bende. Seni izliyorum. Oğlum nane yedi. Ne? Ee, Kelele? Oğlum ne arıyorsun lan burada? Hmm, İrem Hoca falan yok. Sen sonunda D S gibi bu mu olmak istiyorsun? Oğlum bu ne lan? Oğlum vallahi her şeyi yapıştırıyorlar vallahi. <laughs> Kaset var. Hmm. Yok yok. Ee, şimdi ben ne diyor lan bu? Ne diyor lan bu? Ee, what ya? Sen sonunda D S gibi mi olmak istiyorsun? Dur bekle. Bu radyoyu oynatacağım.
Zotofor is ah. Hmm. Gel lan buraya. Sen, sen son D S gibi olacak. Bir dakika, D S olsam ne olacak? Oh. Yine mi? Oğlum yine mi ya? Her, oğlum her şeyi aynı şekilde yaşamak zorunda mıyız? Tamam çabuk. Şimdi <laughs> son çıkışta burada. Oo, benden kaçabileceğini mi sandın he? Bu burada ne? Ne bu matematikte kötüsün ve sana ben öğreteceğim. Ve sen, sen de hemen çabuk sınıfa gidiyorsun. Hemen şimdi. Şimdi hemen sınıfa. Oh! Şimdi iftar ediyorsun. O zaman kaçsan iyi olur. Çünkü seni yakalayacağım. Dur. Dur. <laughs> Alt tarafı bir şey çaldık lan. Oh. Oh. Allah aşkına. Aa.
Al lan.
Lan.
Çavuşun doğum günü fotoğrafı. Enes Batur'un kaza yaptığı ağaç.
Aa.
Kombin takımı. Ve son olarak Krali'nin uçan tekmesi.
Aa. Aa. Aa.
Başardık sonunda. Oğlum buna bir şey oluyor la, baksana.
Ne, ne oluyor?
No no ne oluyor lan?
Ne oluyor? Vallahi bir şeyler oluyor. Oğlum ne oluyor? Bir şey değişiyor bu. Kaç oğlum? Geliyor. Allah.
Lan çıkmaza geldik. Buna son veremeyiz Krali.
Kaç.
Cebindeki bütün eşyaları çıkar, biraz dağıtmaya başla.
Vallahi. Vallahi bu işi bitirelim lan.
Lan eşya kalmadı, hala geliyor. Dur bir dakika lan. Şimdi filmin tadına bak. Al lan. Ee, ne oluyor lan? Kafam zonkluyor resmen.
Ha.
Lan? Yaptığın makineyi nasıl buldun? Karanlık güzel miydi? Senin yapacağın makineye edeyim Carlo. Bizi sanal gerçeklikten şeye çevirdin valla. Ama sen de makineyi beğenmiyorsun, bir şeyi beğenmiyorsun. Valla ben gidiyorum ya. Valla bana öyle bakma Sans. Şu an yatmaya gideceğim.